Yüksek bir binanın tepesine çıktığında aşağı bakınca başın dönüyor mu? Sadece yükseklik korkusu mu bu? Hayır, aslında olay daha karmaşık. Yüksekteyken gözlerimiz ve iç kulaktaki denge sistemi çelişkili sinyaller gönderir. Gözler hareket etmiyoruz der ama iç kulak denge bozuldu diye alarm verir. Bu çelişki beyne fazla yük bindirir ve sonuç baş dönmesi, sersemlik ve hatta mide bulantısı. Ayrıca derinlik algısı yüksekte daha zorlaşır. Aşağıdaki objelerin küçük görünmesi beynin uzaklık ve denge hesaplarını şaşırtır. Ve evet, yükseklik korkusu olanlarda bu his daha da şiddetli olur çünkü anksiyete de devreye girer. Kısacası, yüksekten bakınca baş dönmesinin nedeni göz, kulak ve beynin birbirine ters düşmesidir.